Günaydın arkadaşlar. Sabah saat 9. Biz yemeğini yedik. Kuma çirkin çirkin şeyleri yaptık. Şimdi sataşıyoruz oraya buraya. <laughs> Kurtardık biz onu. İki defa doktora götürdük. Halsizdi. Kötüydü. Gerçekten parazitler kötü bir şey. Ben de bunu çok ciddiye almıyordum ama demek alması lazım. Fena çünkü. Bu kadar küçücük vücut için çok kötü. İşte bayağı uyudu bugün. Gece de uyudu. Gece de besledim bir kere. Uyudu. Şimdi keşfediyor. Nerede ne yapayım da şımarayım. Dolar da kontrol ediyor. Dolar. Dolar. YouTube'a selam söyle. Dolar. Dolar bana bakar mısın? Lütfen. Dolar. Selam de YouTube. Tamam mı? Aferin sana. En güzel babası bu. En güzel dünyanın babası bu. Evet, sen en güzelsin. Orada da Lirka kontrol ediyor. <laughs> Bu şımarık ne yapıyor? Onu kontrol ediyorlar. Bu da duvarlara tırmanacak galiba. Aha, aha, gidiyor. Gidiyor. Gölgeyle o çok seviyor oynamaya. Gölge görüyorsa oynayıp duruyor. Şimdi neyle oynuyor bilmiyorum. Benim görmediği bir şeyle oynuyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? He? Sen ne yapıyorsun? Şans. Şans, şanslı. Herkes ne diyorsa o. Ne yapalım? <gasps> Kim geldi? Goncalişim geldi. Goncalişim geldi. Abisi geldi abisi. Abisi geldi abisi. Ya Gonzales bir iki tane yalıyor. Bir iki tane oynuyor. Gidiyor. Ah işte. Biz Gonzales'i böyle yapışırız değil mi? Hah, şimdi bana yapışacak. Ah, sen burada mısın diyor. Bir iki tane ısırayım seni diyor. Artık. Artık. Kabloları çok seviyor beyefendi. Anormal seviyor. Bu elektrikçi olacak arkadaşlar. <laughs> Isırma. Isırma diyorum sana elektrikçi. İşte kendine geldi çocuk. Şimdi probiyotikleri veriyorum. Yemeğe azıcık azıcık katıyorum. Mideyi düzelsin. Ama düzeldi. İshal de bitti. Her şey de bitti. Ateş de bitti. İşte böyle. Agresifleştik arkadaşlar. Yiyeceğiz şimdi. Biraz etli besliyoruz. <laughs> Etebur. Etobur. Etobur mu diyor? <laughs> İşte etobur. Etli yapma.
Zaten köşeler. Ay ay, ciddi ısırıyor ama biliyor musunuz? Bir de böyle köpek gibi sağa sola kafayı çeviriyor. O biraz şey küçük diyorum, şey dişler çıksın diye izin veriyorum. Ondan sonra kulaktan ısırmaya başlayacağım onu. Yerine gelsin. Hani kulaktan biliyorsunuz kedi ısırınca bir daha ısırmıyor. Yani bir daha agresifleşmiyor. Anlıyor şey yasak diye. Ben bütün kedileri böyle yetiştirdim. Eğer çok ciddi ısırıyorsa hemen kulaktan ısırıyorum. Hemen. Yani o zaman anlıyorlar. Bir daha yapmıyorlar. Isırıyorlar ama çok şey yani böyle hafif. Bu ciddi ısırıyor. Bu dişler çıkıyor. Bir de dişler çok keskin bunun. Lirka'yı gördüm. Tamam, gidiyor. Gidiyor. Aha. Koşa koşa. Koşa koşa. Koşa koşa. <laughs> Ay kalkamadım. Koşa koşa. Benim de özel bir şey yanıyor. Benim şey para ağacı. Küçük geliyor saksı ona da. Nerede bu? Koltuğun altında. Aa yok, benim peşinde. Heh, burada. Biz buradayız, biz buradayız. Dolar böyle oturur bakar. Kim zarar veriyorsa hemen gelir uyarı yapar. Yani çocuğu ellemeyin diyor. Daha küçük. Dolar çok şey. Bakıcı yani, ben Lirka zannediyordum, değil. Doları çok sorumluluk aldı bu çocuğun. Bu çocuk da benim şeyleri söker. Anlaşıldı. Parkelerim. Anlaşıldı. <laughs> Kuyruğa bakar mısınız? Fırça kızgın. Ne yapıyorsun? Ha, bir de söyleniyor, duyuyor musunuz? Aa, yapıyor. Aa, yapıyor. Aha aha. Ne o? Yan yan gezmeler. <laughs> Güneşle oynuyor. Ha, işte. Böyle oynuyor güneşle. Çok gırgır. Çok şeker ya. İmkanı varsa arkadaşlar <laughs> kurtaralım bunları da. Çünkü hani biz bunları kurtarmazsak kim kurtarır? Bir bayan vardı burada. Betonu pisletmeyin, mama betona vermeyin. Dedim ne olacak ki, beton yağmur yağarsa yıkanıp gidecek. Ne olacak yani? Sonuçta mama. Yani ne olacak, mama veriyorsun.
Yok, bıktım sizin şey hayvan severleri diyorum. Biz hayvan seviyoruz en azından. Siz de beton seviyorsunuz yani. Böyle tartıştık. Zaten hayvan konusunda bana kimse bir şey söylemesin. Çok strese giriyor. Çünkü ayrı bir aşk. Ya can mı beton mu? Tabii ki can. Yani bilmiyorum. Siz de yazarsınız. <laughs> Sizin için beton mu can mı? <laughs> İşte Gonzales böyle. Biraz uzunca olacak video ama size göstermek istiyorum. İşte Gonzales böyle sever. Arada bir hırç diye geçirir. Ama bu da artık izin vermiyor kendine fazla ısırmaya. Şu anda banyoda temizlemede. Gonzales banyosu. Gonzales duşu. <laughs> Ha Dolar geldin mi? Dolar da geldi hemen. Ne yapıyorsunuz? Kontrol. Ne yapıyorlar? Dolar. Gonzales duş alıyor. Şans Gonzales duşu alıyor. <laughs> Gonzales ne yapıyorsun? Abilik mi yapıyorsun? Kucu. Gonzales. Kuzum benim. Bitti. Lirka geçti. Yevra bir yerde uyuyor ya da güneşleniyor. Ha, güneşleniyor. Size göstereceğim Yevra nasıl güneşleniyor. Ben bu arada kahve içiyorum ama işte burada her sabah Yevra güneş alıyor. Güneş banyosu. Evet kuzuma. Evet benim mumune. Mumune sen güneş banyosu mu alıyorsun? Yevra? Yevra. Bana bak kızım. YouTube'a selam de. Selam de YouTube'a. Kuzum. Evet. Abiler, ablalar seni bebekten beri izliyorlar. Evet. İşte rahatsız etmeyelim. <laughs> Gidiyoruz. Gidiyoruz. Dolar, dolar. Liluşi. Nerede Cadalos? Nereye gitti? Yok gene. Ha, yok burada. Ya sen no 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 no. Sen no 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 ısıracağım. <laughs> Isıracağım. Ha, Gonzales oynamak istiyor, çağırıyor. Oyuna çağırıyor. Aha. Elektrikçi Mehmet <laughs> ya da Mahmut. Elektrikçi.